Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve yeni bir Sneak Peek videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Sneak Peek videosunda yeni gelen Ziggy, Mina ve bundan sonra gelecek karakterlerin hepsini kolay bir şekilde nasıl ücretsiz alabilirsiniz, bununla ilgili çok önemli ipuçları vereceğim. Ve daha önceki Sneak Peek'lerde göstermediğim iki şeyi size göstereceğim. Öncelikle bu tür Sneak Peek videolarının devamı için aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Bu arada yeni güncelleme ne zaman gelecek diye soran arkadaşlarımız oluyor. Muhtemelen şimdiye kadar genelde hep öyle oldu. Yarın yani salı günü sabahtan gelecektir diye tahmin ediyorum. Ve güncelleme geldikten sonra daha önce Sneak Peek'lerde anlattığımız şeylerden birçoğu gelecek. Yeni karakterler falan gelmeyecek tabii ki ama birçok şey gelecek. Öncelikle şu anda Supercell'in test hesabındayım arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz Ziggy karakteri ve biliyorsunuz bir de Mina karakterimiz vardı. Mina'nın erken erişim etkinliği vardı, onu göstermiştim size. Ama Ziggy etkinliğine bakmamıştık. Burada mesela on dört tane kutu aç diyor arkadaşlar ama bu bütün enderlikler için aynı değil. Mesela bu karakter eğer destansı bir karakter olursa farklı bir kutu açtıracak ya da efsanevi olursa farklı bir kutu açtırabilecek. on dört gizemli enderlik için. Birazdan bu kutulardan on dört tane açacağım. Tam on dört tane açtığımız zaman ne olduğunu da size göstermek istiyorum. Hatta isterseniz önce bir onu açalım, ondan sonra devam edelim. Tam on dört tane Supercell'in test hesabından ayarladım arkadaşlar ve şimdi on dört tane açacağız. Bununla birlikte işte biliyorsunuz burada Subway süperleri falan geliyor. Hatta bu Subway süperlerini de yine oyunun içerisinde göstereceğim. Size göstereceğim ikinci şey de o olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve lütfen dediğim gibi bir tane like atın videolara. Bu tür videoların ve Brawl Stars videolarının devamı için desteğiniz çok önemli. Bu arada sekiz dedi. Hemen şunu da bir hızlıca açalım. Şöyle o ne geldi? Bir kostüm geldi galiba. Tabii bol bol kostüm falan da gelebiliyor içerisinden. Şimdi bununla ilgili bilgiler vereceğim size. Çok önemli bazı şeyler var arkadaşlar. Siz de çok kolay bir şekilde erken erişim etkinliğinden bu karakterleri ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Ama bunun için bazı şeyler yapmanız lazım. Biraz zor yani, öyle çok kolay bir şekilde herkesin alabileceği bir şey yapmamışlar. Zaten öyle bir şey de beklemiyorduk ama en azından birçoğunuzun almasını sağlayacak bilgiler vereceğim. O yüzden şu kutuları önce bir açalım. Önce bir Ziggy karakterini alalım. Ondan sonra neler yapmamız gerektiğine birlikte bakalım. Şu anda kaçıncı kutudayız bilmiyorum ama arkadaşlar herhalde artık son kutulara gelmişizdir diyeceğim. Bu arada o Finx karakteri geldi. Bunun içerisinden de mi savaşçı çıkıyordu bu arada? Yine ben sıfır bir hesap oluşturdum arkadaşlar bu arada kutu açılımı yapacağım diye ve sıfır hesapta açıyorum. O yüzden içinden karakter de çıkabiliyormuş. Daha önceki açılımda çıkmış mıydı hatırlayanlar varsa videonun bu dakikasını etiketleyip yoruma yazarsanız sevinirim. Neyse şu anda arkadaşlar herhalde on dört bitti mi? Bitmek üzere büyük bir ihtimalle. Şunu da bir açalım hızlıca. Evet herhalde bu son kutulardır diye Hissediyorum. Bu arada yedi dedi. Bak bir şey daha geldi. Ne bu? Postal Brock kostümü. Bu arada on dört tane kutu açınca maalesef Supercell'in test hesabında görünmedi nasıl alacağımız arkadaşlar. Buradan ilerlemedi. Ama normalde biz on dört tane kutu açtığımız zaman burada yavaş yavaş herhalde ilerleyecek. En sonunda da bize Ziggy karakterini verecek. Bunu yapmak için de üç tane mesela işte günlük biletimiz var. Oynaya bastığımız zaman yeni savaşçı etkinliği şeklinde böyle bir etkinliğe yönlendiriyor arkadaşlar. Ve maksimum seviyedeki Ziggy ya da kendi savaşçılarınla oyna. Her savaşçı için yeni savaşçı etkinliğinde o karakterle de oynayabiliyoruz. Oyun modları rastgele seçiliyor ve her iki zaferde bir Ziggy kutusu açıyoruz. üç biletin yalnızca elindekileri günlük olarak kullanırsan yenilenir diyor. Yani bütün biletleri günlük olarak harcamamız lazım. Şimdi etkinlik on gün sürüyor arkadaşlar ve günde üç tane bilet veriyor. Toplam otuz bilet. Günlük olarak mutlaka harcamanız lazım, yoksa üst üste birikmiyor. Bakın burası çok önemli. Her gün üç tane veriyor. O üç tane bileti o gün harcamanız gerekiyor. Bu arada Mina'nın erken erişim etkinliği için oyun modları da belli. Savaş topu, temizlik ve elmas kapmaca. Ziggy etkinliğinde de sıcak bölge, knockout ve ödül avı arkadaşlar. Yani bildiğimiz, çok sevdiğimiz, oynadığımız modlar. Burada size şöyle bir tavsiyem olacak. üç kişilik takım arkadaşlarınızla bence birlikte girin mutlaka. Çünkü on dört tane kutu açmanız gerekiyor otuz biletle ve her iki tane zaferde bir tane kutu açabiliyorsunuz. Yani on dört kutu açmak için yirmi sekiz biletinizi zaferle sonuçlandırmalısınız. Bu da on günlük periyotta toplam otuz biletiniz var ya, otuz biletin yirmi sekiz tanesinde galibiyet almanız anlamına geliyor. Bu çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Muhtemelen belki alırsınız, belki alamayabilirsiniz. O yüzden eğer alamazsanız bence öncelikle kesinlikle çok iyi olan takım arkadaşlarınız varsa birlikte oynadığınız, onlarla oynamayı deneyin. Alabildiğiniz kadar galibiyet alın ve yetmiyorsa diyelim ki on dört tane kutu açmanız gerekiyor ama burada şu bölümde arkadaşlar diyelim ki on üç tanesini açabildiniz, bir tane kaldı sadece. O bir taneyi alabilmek için elmasla yine kutu teklifleri gelecek. O yüzden elmaslarınızı harcamayın, kenarda biriktirin. Bundan sonra elmasla kostüm kesinlikle almayın arkadaşlar. Yeni karakterlerin etkinliklerinde kutu alıp eksik kutularınızı tamamlayabilir ve o karakteri erken erişimle alabilirsiniz. Bu arada bu kutunun içerisinden on dört tane açmadan da yeni karakterin çıkma şansı var. Hatta yüzde birden fazla da bir şans, yani iyi de bir şansı var. Ama bunun için tabii ki de biraz şanslı olmak gerekiyor. Biz ona göre değil de on dört tane mesela gizemli için on dört kutu açmamız gerekiyor şeklinde bakalım. Ama bu efsanevi bir karakter olursa belki on dört değil de işte örnek veriyorum yirmi dört falan gibi bir şey olabilir. Ya da destansıysa o zaman on dört yerine on kutu olabilir. Yani kutu miktarı biraz değişebilir ve kutunun içinden çıkma oranları da değişebilir. Bir de arkadaşlar çok önemli bir şey var. Şimdi normalde işte dediğimiz gibi takım arkadaşlarınızla oynayın, kenarda elmasınızı mutlaka saklayın dedik. Bu etkinliğe direkt olarak dalmıyoruz arkadaşlar. Bu etkinliğe dalmadan önce mesela yeni savaşçıyla oynayacaksanız, ki yeni savaşçıyla oynamak biraz avantaj olabilir. Çünkü bu modda birçok kişi yeni savaşçıyla oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Gelen yeni savaşçılar bir tık da güçlü olabiliyor biliyorsunuz. Ve yeni savaşçıyı denemeden direkt olarak girmeyin. Çünkü bir maç bile kaybetmeniz sizi O karakteri almaktan uzaklaştırabiliyor. O yüzden şurada ayna diye bir mod var arkadaşlar ve bu modun içerisinde yeni savaşçıyı deneyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar burada deneyin. Yeni savaşçıyı tamamen öğrenin ve ondan sonra bence girin. Ve etkinlik bittikten sonra arkadaşlar Brawl Pass sezonu bitmeden önce bu karakter Star yoluna gidecek. Yani o sezonun o ayın içerisindeki Brawl Pass'teki kredilerinizi yeni karaktere verebileceksiniz. Eğer erken erişim etkinliğinden alamazsanız. Yani bu etkinlik içerisinde alamazsanız aslında bu erken erişim etkinliği, ondan sonra Star yolundan yine alabiliyoruz krediyle. Ve şimdi de isterseniz Subway süperleri vardı ya arkadaşlar. Bunları kısa kısa size göstermek istiyorum. Bakın toplam sekiz tane Subway süperimiz var. Subway Surfers özellikleri bunlar. Bu arada Subway Surfers'ın içerisine de yine Brawl Stars ekleniyormuş. O oyun modunu da ben bir ara deneyeceğim. Hatta bir videoda belki birlikte de oynarız. O da bayağı güzel görünüyor. Şimdi buradaki özellikleri yine o kutuların içerisinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Seviyelerini falan arttırıyoruz. Şu anda Supercell'in test hesabı olduğu için tabii ki de maksimum seviyede görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi mesela ekranda görmüş olduğumuz tüm engellerin üzerinden atlarsın. Yere indiğinde geçici bir hız artışı ve kalkan kazanırsın diyor süper ayakkabı. Bu Edgar'ın süperine biraz benziyor olabilir. Hemen bir deneyelim. Süperi şöyle bir deniyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bu Subway süperi biraz daha tabii az bir menzili var. Normal Edgar'ın süperinden daha az. Şöyle bir yapalım. Bakın bu şekilde atlıyor ve kalkan kazanıyor, hız kazanıyor. Gerçekten güzel ve çok hızlı doluyor bu arada arkadaşlar. Bir daha bakalım şimdi isterseniz. Şöyle zıpladım. Şöyle bir kere daha atlayalım isterseniz. Duvarın diğer tarafına da atlayabiliyorsunuz. Kalkan veriyor, hız veriyor. Gerçekten çok çok güzel bir Subway süperi. İkinci Subway süperinin ismi Savaşçı Mıknatısı. Bir savaşçıyı bulunduğun yere çekersin. Bekleme süresi azalır, çekme hızı artar diyor. Hemen bunu bir deneyelim. Şöyle çekebiliyoruz galiba. Hemen bir şuradan çekebiliyor mu bu arada? Evet, duvarın arkasından da çekiyor bu arada arkadaşlar. Baya baya güzel değil mi? Ve bu arada bayağı da hızlı doluyor bu süperler. Hemen bak şöyle mesela bir kere daha çekelim. Gerçekten bayağı güzel. Bu süperi de çok beğendim arkadaşlar. Duvarın arkasından çekmesi falan. Aa, bu arada şu anda duvarın arkasından çekmedi mi? Yo, çekiyor şu an. Ama biraz önce belki de başka bir şey yapmayı denedim. Bak şuradan mesela bu şekilde çekebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel süperlerden biriymiş. Üçüncü süperimiz hoverboard hücumu. Surf yaparak engellerin arasından geçer ve rakiplerine hasar verirsin. Surf hızın artar ve bitiş noktasında düşmanı sersemletirsin diyor. Bu da biraz Oli'nin süperine benziyor gibi okuduğumdan anladım. Daha önce hiç denemedim, bir deneyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada Oli'nin süperi de yine aynı şekilde. Bak bunu da istediğimiz yerde kullanabiliyoruz. Yani istediğimiz uzaklıkta falan atabiliyoruz. Şöyle bir dakika şuraya doğru bir atalım.
Şöyle atıyoruz ve en son noktada bu şekilde oluyor. Şimdi şöyle yapsak ne olur peki? Mesela şöyle yapsak bir de böyle gitsek mesela. İki tane üstüne atlayabiliyoruz yani hem süperle hem de diğer süperle, gerçekten çok çok değişik arkadaşlar. Şöyle tekrar bu şekilde atlayalım. Bir de böyle atladığımız zaman karşımızda çok fazla duramıyor. Her süper bazı karakterlerle bence iyi bir şekilde sinerji oluşturabilir arkadaşlar. Bu arada biraz mesela bunlardan biriktirdik diyelim ki tümünü al diyoruz arkadaşlar. Ha bak, alınacak yol ödülleri diyor sol tarafta, gördünüz mü? Tabii şu anda maksimum bir hesap Supercell'in test hesabında. O yüzden çok çıkabilecek bir şeyler yok ama burada sırayla ödül yolunda da ilerleyebiliyoruz bildiğiniz gibi, daha önce göstermiştim. Şimdi gelelim dördüncü süper özelliğine. Bariyer kapanı. Tren bariyerleriyle rakipleri tuzağa düşürürsün. Bekleme süresi azalır, bariyer süresi uzar. Şöyle bir bakalım. O bu şekilde. Şöyle mesela diyelim ki böyle attık. Ha bu şekilde biz içinden geçebiliyor muyuz? Yok, geçemiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tren rayları falan kuruyor ve rakibi tuzağa düşürebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzelmiş. Şöyle bir kere daha yapalım isterseniz. Ve bununla rakipleri mesela içinde bırakıp Ziggy gibi karakterlerle, özellikle atıcı karakterlerle falan bayağı kolay indirebilirsiniz. Sıradaki süperimiz de sırt roketi arkadaşlar. Kısa bir süre için uçar ve rakiplerine havadan saldırırsın. Saldırılar geniş bir alanı kapsayan ve yavaşlatan sprey boya bırakır diyor. Bu da biraz Janet'ı andırdı. Hemen Janet'la bir deneyelim. Şimdi bu bu şekilde. Normal süperi de bu şekilde. Peki bir dakika, böyle yapalım. Evet, uçuyoruz arkadaşlar. Bir de süpere basabiliyor muyuz? Yok, süpere basamıyoruz aynı anda. Bu arada bunun cooldown'u biraz daha gördüğünüz gibi uzun. Zaten öyle olması da lazım. Bu arada iki kere üst üste uçabileceğiz şimdi sanırım. Hemen bir deneyelim isterseniz arkadaşlar. Bir kere şu normalle mesela gideyim. Ondan sonra tam indiği yerde bir kere daha diğeriyle basıyorum şu an durmadan. Hemen bir daha bastım. Bu tabii çok daha kısa menzilli ama bu da bayağı güzel hasar veriyor arkadaşlar bu arada. Şöyle kaç kaç hasar veriyor ona da bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Oo, yalnız burada üstüne doğru gittiğiniz zaman bayağı bir hasar veriyor. bin iki yüz hasar falan verdi. Gerçekten güzel bir süper olmuş. Sıradaki süperimiz hızlı yol. Hasar veren ve arkasında tren rayı bırakan bir atış yaparsın. Rayları kullanarak daha hızlı hareket edebilirsin. Bekleme süresi kısalır. Düşmanlara isabetli vuruş yapmak mermi doldurma hızını arttırır. Bunda da çakı seçtim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ray bırakıyoruz. Ray hasar da veriyor. Üzerinde hızlanıyoruz ve bu şekilde fena değil yani. Duvarın arkasına geçiyor mu? Yok, duvarın arkasına geçmiyor. Sıradaki Subway süperimizin adı kaset çalar patlaması. Düşmanları geriye iten ve takım arkadaşlarını iyileştiren bir müzik dalgası gönderirsin. Dalgalar daha da büyür. Bu da Poco'nun süperine benzettim ama atışı biraz daha farklı arkadaşlar. Bir dakika şöyle yapalım. Böyle hem bizi iyileştiriyor hem de Rakibi bir miktar geri itiyor. Cooldown'u falan da bu arada çok fazla değil. Hemen şöyle bir kere daha yapalım. Ve geldik son Subway süperine arkadaşlar. Çekişli zıplama çubuğu. Tabi bunlar bu arada birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviyeye doğru gidiyor ve üçüncü seviye olduğu zaman en güçlü haline ulaşıyor. Kendini bir düşman ya da bir duvara doğru çekersin. Bekleme süresi kısalır, çekme hızı artar. Bu da Buzz'ın ultisi gibi. Şöyle hemen bir deneyelim isterseniz bir tane rakipte şu şekilde arkadaşlar. Evet, direkt Buzz'ın ultisi gibi. Şimdi bir Buzz'ın hiper şarjını atalım. Ondan sonra şöyle mesela yapsak. Sonra bir kere de böyle falan, gerçekten çok değişik oluyor. Hatta bakın şöyle de yapabiliriz. İki tane süperimiz var ya. Savaş topunda falan mesela çok iş yapabilir bu. Bakın şöyle diyelim ki şuraya gittik. Ondan sonra buraya gittik falan. Bu şekilde ileriye doğru hızla ilerleyebiliriz. İki tane süper gibi ya da işte Edgar'la önce zıplayıp sonra üstüne gidebiliriz falan. Değişik kombinasyonlar yapabiliriz. Böylelikle tüm Subway süperlerine de bakmış olduk arkadaşlar. Yarın sabahtan muhtemelen yeni güncelleme gelecektir. Yeni güncelleme yarın sabahtan eğer gelirse ben de bu kanalda yine canlı yayına girerim her zaman olduğu gibi. Sizi de canlı yayına beklerim. Yarın sabah saatlerinde canlı yayında oluruz muhtemelen, eğer tabii ki güncelleme gelirse. Şu anda bir videoda beş Brawl Pass Plus çekilişimiz var. Bir videoda da yedi tane kostüm çekilişimiz var. O iki videoyu da şu anda ekranda ve kartlarda görebilirsiniz. İzlemediyseniz videoları izleyip çekilişlere katılın. Aynı zamanda son beş altı videom sneak peek videoları arkadaşlar ve Brawl Talk tepki videom falan da var. Onları da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hatta Brawl Talk tepki videomu da şu anda ekranda kartlarda yine görebilirsiniz. Yani son videolara bir göz atın arkadaşlar. İzlemediklerinizi mutlaka izleyin çünkü sneak peek videoları. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazıp bana destek olmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.